Sayın Başkan, çok kıymetli Genel Kurul. Bugün Gençlik ve Spor Bakanlığımızın 2021 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu hakkında grubum adına söz almış bulunmaktayım. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Tabii aslında bugün şununla başlamak istiyorum. Gençlik Spor Bakanlığı denildiğinde yurtlardan ve burslardan bahsediliyor. Ama Gençlik Spor Bakanlığımız bundan çok daha fazlası. Sadece barınma ihtiyacını karşılamakta, cep harçlığını vermekte bence gençlere gerçek anlamda yardımcı olmuyoruz. Biz aynı zamanda onlara imkan tanıyoruz ve kendi yeteneklerini keşfedecekleri alanlar oluşturmaya çalışıyoruz. Aslında ben bugün size salt yapılanlardan bahsedecektim ve yapmak istediklerimizden. Fakat konuşmaların gidişatını görünce birkaç şey eklemenin farz olduğunu gördüm. Birincisi, gençlere oy verilmeyeceğinden sıklıkla bahsediliyor. Özellikle geçtiğimiz aylarda çok çok bahsediliyor. Çok kısa bir araştırma yaptım hemen buradayken telefonumdan. Son 3 seçimde de benzer konuşmaları çokça görmüşüz. Ama gençler kime oy verdi? AK Parti'ye oy verdi. Demek ki konuşmakla olmuyormuş, çalışmakla oluyormuş. Ben çok kısa, tabii gençler burada çalışmalardan hoşlanmayabilirler, oy vermeyebilirler. Demokrasi böyle bir şey. Ama çok kısa bir hatırlatma yapmak istedim. Tüm enerjinizi bir kişinin ve bir grubun iktidardan gitmesine ayırdığınız zaman biz sadece 3 şey düşünebiliyoruz. Birincisi, kendinizle ilgili konuşmayı engellemeye çalıştığınızı. İkincisi, başarısızlığınızı. Üçüncüsü de aslında iktidardan gitmesini istediğiniz grubun ne kadar başarılı olduğunu. Bu noktada da Allah kimseye böyle uzun ve kurumsallaşmış bir başarısızlık nasip etmesin diyerek konuşmalarıma devam edeceğim. Diğer bir nokta gençlerin mutsuz olduğu noktasıydı. Bu noktada ben de araştırmaların sonuçlarından çok memnun değilim. Bu konuda naçizane ben de çalışmalar yapıyorum. Hangi alanlarda? Sosyal hayat, eğitim ve istihdam alanlarında. Fakat açıkçası yani madem bu konuda bu kadar dertlisiniz, o zaman hazır buradayken sizden birkaç söz isteyeceğim. Mesela gençler bugün tacize uğrarken ilçe binalarınızda, mesela evet burada vekiliniz gelip evet oldu yine olacak derken siz bu gençlerin mutlu olmasını bekleyemezsiniz. Ya da çocuklar ölürken, Yasinler yanarken mesela Aybüke öğretmen artık aramızda yokken bu gençlerin asla mutlu olmasını bekleyemezsiniz. Ya da baktığınızda Eren hiçbir zaman 17 yaşına giremeyecekken, Bedirhan Bebek hiçbir zaman büyüyemeyecekken bizim mutlu olmamızı bekleyemezsiniz burada. Gencecik kızlar, bunu söylemeye bile çekiniyorum, pislik teröristler tarafından tecavüz edilirken daha da nasıl mutlu olmamızı bekleyebilirsiniz ki? Madem bu konuda bu kadar dertlisiniz, o zaman gerçekten çıkın burada yürekli bir şekilde, tutarlı bir şekilde ciddi adımlar atın. Biz bugün maalesef herhangi bir ülkenin yaşadığı şeyleri yaşamıyoruz. Baktığınızda mesela 700'den fazla saldırı geliyor sınırımıza 1,5 sene içerisinde. Biz sınırlarımızı korumak için, teröristlerle mücadele etmek için bir harekat başlatıyoruz. Ve maalesef kendi meclisimizde burada eleştiriler görebiliyoruz bunun sonucunda. 16 yaşında bir genci, 20 yaşında benim yaşlarımda bir öğretmeni, bebekleri katleden insanların cenazesine giden vekiller görebiliyoruz aramızda. Ya da bunun sesini çıkarmayan vekiller de görüyoruz. Bence aynı şey. O sebeple Bunları gördüğümüz için maalesef böyle şeyleri görmezden gelip başka şeylerden bahsedemeyiz. Baktım çok kısa, PKK ile mücadele kapsamında 84'ten beri 1,5 trilyon dolar harcamışız. Bunu insanlar yaşasın diye harcadık. Kadınlar tecavüz edilmesin kadınlara diye harcadık. Bugün çocuklar daha kaçırılmasın diye harcadık. Kurban eti dağıtılan çocuklar yesinler yanmasın diye harcadık. Bakıldığında öğretmenlerimiz, o gür sesli, güzel sesli öğretmenlerimiz, gencecik öğretmenlerimiz öldürülmesin diye harcadık. Ha tabii ki burada Hatip bir soru sordu. Kaç gence burs verilirdi, kaç gence iş imkanı oluşturuldu diye. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Bu parayla bakıldığı zaman çok şey yapılabilirdi. Evet, birçok meblağıyla da öyle. Sadece mesela TOGG'un maliyetine bakıyorum fabrikanın. 540 tane otomobil fabrikası açabilirmişiz biz bu parayla. 2 milyondan fazla gence istihdam sağlayabilirmişiz. Ama tabii ki tüm bunlar devam ederken bunlar bizi yıldırdı mı? Asla. Biz bunlara devam ederken aynı zamanda 782 tane gençlik merkezi açtık. Yurt yaptık, çok affedersiniz. 350 tane gençlik merkezi açtık. 350 inovasyon atölyesi kurduk. Burada gençlere yazılım, kodlama ve robotik öğrettik. Türkiye'deki gençlere. Bakıldığında 129 tane gençlik ofisi oluşturduk. Bunlardan hiç bahsetmiyoruz tabii. 30 tane deney atölyesi kurduk. 55 bin gence yazılım öğrettik. Robotik öğrettik. Her sene 2 milyon gence dokunuyor bu bakanlığımız. Yapılan şeylerden de bahsetmeniz gerekiyor ki gerçekten haklılık payı olduğunu görebilelim konuşmalarınızın. Mesela bugün bu sene pandemiye rağmen 500 tane genç ilk kez keman aldı eline. Ücretsiz bir şekilde kurslarımız sayesinde. Bence bunlar çok heyecan verici. Bunların artacağını da biliyorum. Mesela daha geçtiğimiz hafta dünyada ilk olma özelliği taşıyan,
Buyurunuz.
benim de bizzat yakından takip ettiğim Balıkesir'de Birleşmiş Milletler Gençlik Merkezimizi açtık. Buradan Balıkesir'imize ve Türkiye'mize hayırlı olmasını, dünyaya da örnek olmasını diliyorum. Tabii bunlardan bahsedilmiyor mecliste. Biz artık Türkiye'nin batısında ve doğusunda yaşayan gençlerin imkan noktasında hiçbir farklılık gözetmemesini istiyoruz. Baktığınızda Siirt'te yaşayan bir gencin kodlama öğrenmemesinin tek sebebinin bu alana ilgili olmaması olmasını istiyoruz. Daha fazlası değil. Gençlik ve Spor Bakanlığı kredi ve yurtlardan çok daha fazlasını temin ediyor. Bir kere umut veriyor, imkan veriyor, eşit fırsatlar veriyor ve bakanlığımız her yıl milyonlarca gence ulaşıyor. En az 2 milyon gence direkt dokunuyor bakanlığımız ve dokunmaya da devam edecek. Bir şeylerin ısrarla nasıl mümkün olmayacağını dile getirenlere inat, bu kürsüden bir şeylerin mümkün olabildiğini söylemeye, başaran gençleri haykırmaya devam edeceğiz demiştik. Genç vekillerimiz de sağ olsunlar buradan çokça genci dile getiriyorlar. Biz biliyoruz ki daha nice Ceren Savaşlar gelecek bu ülkeye. Biliyoruz ki tek
Gençlik hissesi.
Teşekkür ederim başkanım. Teknofest'te uluslararası ODTÜ Robot Günlerinde daha nice gençlik merkezimiz ödül alacak. Maalesef arkadaşımız gençlik merkezlerinden beton binalar diye bahsetti. Bizce bu bir vizyon meselesi. Ben oraya baktığımda İHA'lar görüyorum. Oraya baktığımda girişimci gençler görüyorum. Baktığımda yeni unicornlarımızı görüyorum. Daha fazlası milli teknoloji hamlemizin nasıl aslında daha çok gence ulaşacağını görüyorum. Tabii ki bu sebeple sizi suçlayamam ama bir de bu pencereden bakmanızı dilerim. Bakanlığımızda her daim gençlerin amasız, koşulsuz her gencin arkasında durduğu için ben bir genç olarak teşekkür ediyorum. Ayrım yapmadan tüm gençlerin arkasında durmaya devam edeceklerini biliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her grubumuzun, her görüşlerini arkadaşın da buradan, vekillerimizin de buradan desteklerini bekliyoruz. Çünkü bizce bu gençlik meselesi partiler üstü bir mesele olmalı. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim.